Selamünaleyküm arkadaşlar. Yine yiyoruz, yine içiyoruz, yine bir şeyler yapıyoruz. Bugün dışarıdan kebo söyledim. Dedim bana dedim iki kebo yeter dedim. Gittim iki keboyu 300 milyar milyar dolar aldım. Şunlar yapışmış. Şunları köşede kalsın. Evet, keboyu zaten herkes biliyor. Bu sefer acısız aldım. Dümdüz kebo aldım. Standart. Acılıyı yemiyoruz artık. Acı yiyemiyoruz daha doğrusu. Sıkıntılarımız var. Sıkıntılardan dolayı şu an acı tüketememekteyiz. Sıkıntılar geçince yine başlarız. Kabına koyalım. Evet. Yine sosum var. Görünüyor mu lan? Sosum var, turşum var mis gibi. İkincim var, sodam var.